ile birlikte iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ve iki bin on dokuz hashtaglerimize bakacağız.
Evet arkadaşlar, umarım seversiniz.
Doğa da videosunu başlatmış.
Evet arkadaşlar, burada okulda arkadaşların üstünden atlama keyfi yapıyoruz.
Okul, e, evet arkadaşlar, hemen şöyle.
Partide ders çalışmaya keyfi yapıyoruz. Arkadaşlar bu resmi size kısaca açıklayayım.
Şu an hemen o zaman Doğa'nın ne dediğini söyleyelim.
Arkadaşlar, e, aynen arkadaşlar burada ben de Kayra'nın ne dediğini hemen yazalım.
Böyle konuşma balonları da koyacağız arkadaşlar. Hoşunuza gider umarım. Biraz küçük oldu galiba.
Evet. <laughs> Ha tamam, ben hep arkadaşlar yeni bir uygulama, bu da yeni öğreniyoruz.
Ops.
Yeni yeni öğreniyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni öğreniyoruz.
Par tamam ben party.
Ma arkadaşlar eğer A S M R videosu falan istiyorsanız biz size şu an klavyelere basınca çok güzel bir sesle çıkarabiliriz.
Evet.
Oldu. Hemen isterseniz Doğa baş, öbür slayta geçeyim mi?
O zaman geçelim.
Kankalarla anılar. Ve O Y parti demiyor Karamel, yanlış anlamayın.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Da.
Ee, ben size resimlerin ufacık bir özetini geçeyim.
Hemen.
İlk fotoğrafta Doğa şöyle gülüyor. Ben garip gülüyor.
<laughs>
<laughs> Sonra burada Doğa Charlie Chaplin oluyor. Burada Karamel bırakın beni yahu diyor.
Aynen. Arkadaşlar bu arada burada Kayra'yı hemen ben böyle bir çizeyim. Arkadaşlar Kayra buradaki arkadaşımız. E, biliyorsunuz zaten arkadaşlar onun nerede olduğunu biliyorsunuz kanallarımızdan. Arkadaşlar Kayra e, ve aslında burada arkadaşlar en son slaytta size ne yaptığımızı söyleyelim.
Yeah.
Kayra ama o işe pek de dahil değil ama yine de.
Yes.
Hemen ben de şunları sileyim ve devam edelim.
Okulda arkadaşlarla pı.
Prova yapma keyfi.
Ya bırakın bizi, prova yapıyoruz diyor bu abi de. Bu abi Doğa.
Aynen.
Arkadaşlar Doğa niye avatarını erkek yapıyor diye sorarsanız çocuğun canı istiyor.
<laughs> Hem havalı kıyafetleri var arkadaşlar.
Aynen. Savaştaki sokaklının kulyelik.
Arkadaşlar hemen. Buradaki adam ağacın burada ne işi var diyor.
<laughs> O A adam da Doğa'dır.
Hayır, ben, yani hem ben hem de yanımdaki adam.
Ha, şu siyah arabalı mı?
Hem çünkü o, yani ikimiz de diyoruz arkadaşlar. Çünkü yani delir arkadaşlar, siyah arabalı diyor, ben de diyorum. Siyah arabanın zaten ağaç içine geçmiş.
<laughs>
Böyle garip bir arkadaşlar. Postanda gün batımı.
Evet arkadaşlar, çok güzel görünüyor ama ağaç yıkık olmasa <laughs> bir de denize baksak manzara çok iyi.
Yani çok güzel bir manzara.
Hemen geçelim. Evet.
Ben, ben de arkadaşlar.
Etikle sunum yapma keyfi, bunu doğanın dilinden okuyoruz.
Aynen arkadaşlar. Ben keyif demeyi çok <laughs> seviyorum.
Ayıcık gülücüğümüzü de koymuş da.
Evet.
Şöyle hemen O Y Parti'yi de hala silemedim.
Ben onu sildim, merak etme. Arkadaşlar.
Arkadaşlarla okul gösterisi.
Evet. O fotoğraf arkadaşlar arkadaşlarla okul gösterisi.
Ar-
<laughs>
Evet arkadaşlar, konferans salonunda biz korsan olduk ve bunlar gibi işte korsan olduk ve bunun şarkısını söyledik şimdi ama şey vermek istemiyoruz, reklam.
Aynen arkadaşlar. O zaman ve geçelim. Arkadaşlar hashtag kanalımıza abone olun.
Hashtag. <laughs> Kalıbı olmayın arkadaşlar.
<laughs>
Abone olun.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı kanal ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hashtag hoşçakalın.
Bye.
Bye.